Hepinize merhabalar. Bugün Evil Nun oyunu oynayacağız. Korkunç rahibe peşimizde. Ee, bugün çok başka bir e, video olacağını hissediyorum. Çünkü gerçekten e, çok kaliteli bir yapım. Çok harika bir oyun. Lafı çok uzatmadan hemen oyuna girelim. Kolay modda başlayacağız. Oyunumuzun ilk önceki e, bir mantığını çözelim. Ondan sonra normal, zor ve tehlikeli modlarıyla da oynayacağız. Burada bir de rüya modu var. Rüya modunda e, yirmi dört saatte bir kere girebiliyorsunuz. E, ve içerisindeki Dream yani D R E A M harflerini toplayıp e, çıkışa gitmeniz gerekiyor. Bunu günde bir kere yapıp iki yüz elli altın alıyorsunuz. Biz kolay modda başlayalım. Oyuna girelim. Intromuz. İzleyelim intromuzu. Bir dağ evinde gidiyoruz. Bir yere geldik. Bizi indirdi. Herhalde bu taksiydi bizi getiren. Oo, araba da gitti. Evet. Yani yutkunurken içime kaçtı <laughs> resmen yutkunum. Rahibe dakika bir gol bir başladı. Evet, birinci günün. Ben Mehmet ve iyi olacağım. Cezalandırıldık sanırım. Sanırım ileri gitmeden önce etrafa bakmalıyım. Şimdi biraz zor ilerleyeceğim. Çok kolay kumandayı kullanarak yürüyebiliyorum. Oo. Ha, buradan çöküyoruz. Tamam, çok güzel. Çok güzel, tamam. Bu okuldan kaçmak amacımız. Şimdi başlayalım yavaştan. Kapımız açık gibi duruyor. Sanırım rahibe geliyor şu an. Allah Allah Allah. Kaç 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 kaç. Buraya girebiliyor mu? Aa! Vallahi giriyormuş.
Geliyor mu ki? Allah'a geliyor bu. Sıçtık. Ee, biz oradan gidecektik. Kaç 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 kaç. Şuradan hemen bir kapat. Şuradan hemen şunu geri alıp koyamıyoruz. Buradan giderken rahibe çıktı. Şimdi buradan ilerleyelim. Şurada eski kitap. Burası farklı bir... O nasıl bir okul buraya? Allah belanı vermesin. Nasıl geldin sen gene ya? Arkadaş bir de kolay modda oynuyoruz ha. Allah kahretmesin. Şurayı kapatalım. Şurada bir delik var. Bura neymiş? O siktir. Aha şuradan bir levye aldık. <laughs> Allah belanı vermesin. Ananı sikeyim. Gittik ya, gittik. Vallahi gitmedik, iyi. Bu levyeyi ne yapacağız ya? Bu levye ile biraz şurayı mı kıracağız acaba? Yok. Onu kaldıran bir şartı. Orayı bir şart. Bu bir büyük ihtimal e, şu biraz önceki yerde olan kapıyı mı açıyor? Burası rahibenin odası. O siktir. Şimdi kapıyı açalım. Ya sen ne ara çıktın gene ya? Geldi vallahi. Amına kodum her yerde ya. Sıçtık, sıçtık. Sanıyorum bir game over olacağız. Çok güzel bizi bayılttı. İkinci gün.
Başladık tekrar yazmaya. Bu okuldan kaçmalıyım da bu okuldan nasıl kaçacağız arkadaş? Okul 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 değil ki. Aa, bizi buradan sürükleyerek getirmiş. Vay psikopat. Şimdi asiktir, ses yaptık. Vallahi geldi. Arkadaş vallahi billahi delir, delirtecek beni bu. Bir yukarı çıkalım bir daha. Şuralara sıçtık. Gene game over. İyi gelmedi Allah'tan. Şimdi buradan şöyle bir çıkalım. Otomatik bir panjur, onu çalıştıran bir şartel olmalı. Burayı açmamız geri asiktir, gene düşürdük. Şartel bulmalıyız. Gene gittik. Ee, bazı yerlere geçmek için bir şartel odası var diye düşünüyorum şahsen. Orayı bulmam lazım önce. Yani aslında bizde de ipnelik var. Yaramazlık yapmasak kadın hiç bize bir şey yapmıyor. Şimdi güvende olmak için kapıyı kilitle. Şuraya geldik. Maske parçasını bulmamız gerekiyor. Kase. Buraya önce maske parçasını bulmak lazım. Şimdi, şimdi. Şartel odası bulmamız lazım.
Ve saklanabiliyoruz. Bize şartel, yani şartelleri açabileceğimiz bir oda. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Bu neymiş lan? Çıkış diyor. Çıkış tabelasını bir takip edelim bakalım. Şu an resmen salladım. Aa, alarm koymuş bir doğrusu. At amına koyayım, at. Şimdi ananı sikeyim ya. Vallahi billahi sikeceğim şimdi ha. Korktum. Heh, bir de şunu var. Ne yapıyor? Tipe bak ya. Aha, aşağı mı atacak? Maske mi atacak? Aşağı fırlattı bizi. Evet. Ee, bu videoyu <laughs> burada bitiriyorum arkadaşlar. Oyunu biraz e, değerlendirip araştırmam gerekiyor. Çünkü bu şekilde e, iyi bir içerik sunamayacağız. Oyun bayağı bir detaylı. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.